Değerli izleyiciler, videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Paylaşmış olduğum video analiz çalışmaları yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu çalışmalar içerisinde ben piyasadaki görünümü sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu sebeple de burada vermiş olduğum değerlendirmeler, bahsetmiş olduğum seviyeleri bir işlem stratejisi olarak dikkate almayınız. Sadece bakış açınızı geliştirebilmek adına olduğunu ve sizlerin bu piyasada çok daha iyi noktalara gelebilmeniz açısından çaba sarf ettiğimi göz ardı etmeyiniz. Bu bilgiler ışığında paylaşmış olduğum video çalışmalarımızı hem eğitimsel anlamda hem de analiz anlamında beğeniyorsanız kanalımıza abone olup zil ikonunu aktifleştirerek güncel çalışmalarımızı hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Ve sizin gibi finans meraklıları varsa aranızda kanalımızda paylaştırarak hem eğitim hem de analiz çalışmalarından yararlanılmasını sağlayabilirsiniz. Bu bir kısa bilgiyi paylaştıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Uysal'ın hafta sonu gerçekleştirmiş olduğu Anadolu Ajansı'ndaki röportajı ile birlikte odaklandığımız tek şey bu hafta swaplarla alakalı bir süreçti. Swaplarla alakalı Merkez Banka ile görüşme gerçekleştiriyor açıklamasını yapmıştı. Bu sebeple de bu haftanın ana gündemi buydu. Bir diğer gündemi de Merkez Bankası'nın bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını nasıl değiştireceğiydi. Baktığımız zaman anketlerde medyan değeri 50 baz puanlık bir indirim şeklindeydi. Kurum olarak da biz 25 baz puanlık bir indirim beklentisi içerisindeydik. Hafta içerisindeki en azından bugüne kadarki olan sürece baktığımızda swaplarla alakalı henüz net bir açıklama gelmedi. Zaten dolar Türk lirasındaki düşüşlerin de 6,89 ile sınırlı kalmasının en önemli sebeplerinden birisi de buydu. Hatırlarsanız hafta sonu paylaşmış olduğum ve dolar Türk lirasında biraz tepki olabileceğine ilişkin düşüncemin arka planında özellikle swaplarla alakalı bu tarz bir diyaloğun netleşebilme ihtimali vardı. Ama piyasalar bunu fiyatlama alanı içerisinde devam ettiremedi. Çünkü net bir görüntü yoktu. Nitekim bugün de faiz konusunda 100 baz puanlık bir indirim gerçekleşti. Dolar Türk lirasının da 7 seviyesine yakınsadığını görmüş olduk. Tabi burada 100 baz puanlık faiz indirimi bekleniyor muydu, beklenmiyor muydu? O ayrı bir tartışma konusu. Ancak dünyadaki bütün ülkelerin gerçekleştirmiş olduğu faizler, ve Amerika gibi ülkelerin sıfıra yakın faiz potansiyelinin devam etmesi, sınırsız ve bedava bir para likitlerinin sürüyor olması Merkez Bankası'nın da bu ortamda faizini birazcık daha geriye çekmesine imkan tanıdı. Tabii medyan ortalamaya baktığımızda 50 baz puanlık bir indirim beklenti söz konusuydu. Beklentinin bir miktar üzerinde oldu ama çok şaşırılan bir şey oldu mu Merkez Bankası'ndan? Hayır. Fiyatlama reaksiyonunda da özellikle Dolar Türk Lirası tarafında çok ekstrem bir hareketin olmaması, 7 seviyesinin üzerine çıkmamasının arka planındaki sebep olarak bugün Bloomberg'de geçen bir haber vardı. Onu paylaşmak istiyorum. Konuya ilişkin kaynakların verdiği bilgiye göre Merkez Bankası'nın beklentileri aşan faiz indirimi sonrasında kurda görülen artışa karşı kamu bankalarının en az 300 milyon dolar bir döviz satışı gerçekleştirmesi şeklindeydi. Bu tabii ki Bloomberg tarafından, Bloomberg International'dan geçen bir haber akışıydı. Doğruluk payı var yok ama baktığımız zaman 7'nin altında 7'ye çok yakın bir şekilde devam eden bir fiyatlama reaksiyonu söz konusu. Tabii 100 baz puanının üzerinde bir indirim olsaydı ya da faizler sabit kalsaydı kurun vereceği reaksiyon daha istekli olabilirdi. Ama baktığımız zaman en azından fiyatlama reaksiyonunda sakin bir görüntü oluşturduk. Tabii burada şuna bakmak lazım. Şimdi son fiyatlama reaksiyonu ile birlikte Türkiye'nin faizi %8.75, en yakın rakibimiz Meksika'nın %6 ki o da Nisan ayında 50 baz puanlık bir indirim gerçekleştirdi. Enflasyon tarafına baktığımızda şu anda 11.86, en yakın rakibimiz 5.91 ile Hindistan ki onlar da 6.58'lerden düşürdü. Biz de 12.37'lerden düşürdük. Tabii şimdi faiz ve enflasyon iki rakama odaklandığımızda G20 ülkelerinin görüntülerini incelediğimizde dikkat ederseniz olması gereken ne? Faizin enflasyon oranından tabii ki daha fazla olması şeklinde. Baktığımız zaman bu kriterlere uymayan var mı diye soracak olursak en basit Arjantin'in ve Türkiye'nin faiz oranına bakın. Bir de enflasyon oranına bakın. Enflasyonun daha yüksekte olduğunu görebilmekteyiz. Bunun yanı sıra Meksika'ya bakın, Rusya, Endonezya, Hindistan. Bakın rakamları incelediğimiz zaman özellikle belli başlı yerlerde Suudi Arabistan'ın 1.8 enflasyonun daha fazla olduğu yerlere bak. Güney Kore'nin, Avustralya'nın, Kanada'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin belli başlı ülkelerin enflasyonun daha fazla olduğu, çoğu ülkenin de faiz oranının daha fazla olduğu şeklinde. Tabi burada ister istemez koronavirüsüyle birlikte dünya ülkelerinin vermiş olduğu mücadele, para politikasıyla atmış olduğu adımlar, koronavirüsün vermiş olduğu etkiler ama Türkiye'de özellikle Biz kendi iş dinamiklerimizden baktığımız zaman enflasyonun faizden daha fazla olması bizim özellikle faize yönlenmemizi imkansızlaştırıyor. Yani faizden alacağın getiri enflasyon karşısında eridiği için maalesef işte dolarizasyon dediğimiz husus burada birazcık daha dikkat çekiyor ya da desteklenebilen bir görüntü oluşuyor. Tabii ister istemez fiyatlama reaksiyonlarında dolar Türk lirasında yukarı yönlü hareketlerin hızlanmamış olması acaba merkez 100 baz puan indirim yaparak arka planında bir swap anlaşması da gündemde olur mu diye de düşünmüyor değil. Tabii ki bununla alakalı resmi bir şey yok. Hafta sonu Sayın Uysal Merkez Banka ile görüşüyor dedi ama hani henüz netlik yok. Bunu şu şekilde düşünmek lazım. Siz futbol kulübünün başkanısınız ve diyorsunuz ki transfer sezonu başladı. Biz de futbolcularla görüşmeye başlıyoruz dedi. Ama bu illa görüşülen bütün futbolcuları satın alacak anlamına gelmemeli. Merkez Bankası Başkanı da bunu bu şekilde izah ediyor. Ama henüz resmi bir şey yok. Olsa zaten kurda bunun düşüşlerde görecektik. Ama maalesef böyle bir şey olmadığından dolayı kurdaki düşüşler sınırlı kaldı. Benim özellikle teknik tarafta vurguladığım neydi? Önce biraz bütün büyük grafiklerden baktığımda 6.96-7.03 bölgesi üzerinde günlük kapanışın olmayacağını düşünmüştüm. 6.96'nın üzerinde eğer 4 saatlik kapanış olursa 7.03'lere kadar bir alan olabileceğini paylaşmıştım. Ama henüz büyük pastanın bütününe baktığımızda 7.03'ün üzerinde günlük kapanış olmadığı için hala ben birazcık daha geri çekilebilme ihtimalinin gündemde olduğunu söyleyebilirim. Ancak bu benim söylemiş olduğum trend içerisindeki düzeltmedir. Yani buralardan pozisyonu kapatın tarzında bir düşünce içerisinde değilim. Yeni pozisyonlanmalar yapacak olanlar özellikle buralarda tersten kalabilme ihtimalinden bahsediyorum. Yani benim burada felaket tellallığı yapmak ya da milletteki dolarları bozdurmak gibi bir fantezim yoktur. Sadece yeni pozisyonlanmalara girmek isteyenler özellikle bu bölgeleri dikkatle takip etmelidir. Şimdi gelelim, bu birazcık daha pastanın bütünüdü. Çünkü 7.03'ün üzerinde günlük kapanış yaparsak tarihi zirve, ana teorikte de 7.31'lere 7.32'lere kadar alan var. Kabataslak baktığımızda 7.29, 7.32'lere kadar alan var. Uzun vadeli olarak baktığımızda. Eğer biraz daha orta vadeli konuşacak olsak 7.03'ün üzerinde günlük kapanışta işte 13 Ağustos 2018'deki zirveler konuşulabilir ama şu an için bunu konuşmak erken çünkü 7.03'ün üzerinde günlük kapanış yapabilmiş değil. Kısa vadeli olarak baktığımızda özellikle 25 periyotluk üstel hareketli ortalama neden 25? Çünkü mumlarla olan ilişkisinden dolayı 25. Yani 25'in benli bir bağlantısı yok. Ya da 25 plakası benim memleketim değil. Sadece mumlarla olan ilişkisine bakıyorum. Bakın çok net bir şekilde hareket olmuş. Ben sadece şu hareketten burada da bir tane daha olabilme ihtimalinin gündemde olduğunu düşünmüştüm ama bunu arka planındaki destekleyici unsurum swap. Swap'larla alakalı bir husus olursa bu ortalamanın altında kalıcı bir reaksiyonla tabii ki bir geri çekilme izlenebilir. Maksimum gideceği düşüş noktası neresidir? Baktığım zaman bakın ana destek bölgesi 6.79.50, 6.82.50 mümkün müdür? Ancak bu ortalamanın altında 4 saatlik kapanış yapabilirse ancak bu şekilde bir görüntü izlenebilir. Ama henüz böyle bir durum yok. Bu sebeple de ilgili ortalamalar 6.92.50, 6.95.50 bölgesinden geçiyor. Yukarı yönlü hareketlerde ben 7 değil 7.02.50, 7.03 bölgesinin önemli olduğunu düşünüyorum ki günlük grafikte de zaten bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu sebeple de burada buraya kadar bir alan var. Burada vereceği reaksiyon bizim tarihi zirveye ulaşıp ulaşmayacağımızın cevabını bulabilmemiz açısından önemli. Ama yine söylüyorum, şu anda trend pozitif. Ben bu trend içerisinde bir düzeltme bekleyenlerdenim. Ancak bu beklentimin oluşabilmesi için hikaye yazılabilmesi lazım. Yani Türk lirasının güçlenmesi için bir hikayeye ihtiyaç var. Bu hikayede swap'tır. Swap'larla alakalı resmi bir açıklama gelirse o zaman dolar Türk lirasının 25 periyotluk üstel hareketli ortalama altına 4 saatlik kapanış yapabilme ve kanal alt bölgesine ulaşabilme potansiyeli gündeme taşınabilir. Bu geri çekilmeler bir satış fırsatı olmamalıdır. Trend pozitiftir. Çünkü biz trend dostumuzdur diyoruz. Bir uyarı yapmak istiyorum videoyu tamamlamadan önce. Baz almış olduğum ortalamalar şu andan itibaren, yani 22 Nisan tarihinde vermiş olduğum ortalamaların güncel rakamlarıdır. Bu 4 saatte bir fiyatlama reaksiyonu değişiyor. Size tavsiyem MetaTrader platformunda dolar Türk lirasının 4 saatlik grafiğini açmanız, 25 ve 89 periyotluk üstel hareketli ortalamayı eklemeniz. O zaman yeni dönemde ya da yarın ya da öteki gün ya da işte 4 saat sonra hangi seviyededir sorusunun cevabını bulabilirsiniz. Bu çizimi de basit bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer bir geri çekilme olursa bunu da kademeli bir şekilde paylaşıyor olacağız. Ama şu an için hafta sonu paylaştığımın üzerinde Swap ve Merkez Bankası'nın kararı, enflasyon görüntüsü, ilaveten de dolar Türk lirası teknik görüntüyü de bu şekilde izah etmiş oldum. Videoyu da benim aktarabileceklerim bunlardan ibaret. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle herkese başarılı işlemler diliyorum.